Başla. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Anne arkanda ne var?
Defne ve Lina'ya sürprizim var. Acaba ne aldım? Lina, sence ne aldım ben?
Çikolata. Çikolata.
Başka ne olabilir?
Sakız.
Sakız mı? Başka ne olabilir Defne?
Tavşan olabilir.
Tavşan mı?
Havuç olabilir.
Havuç mu?
Yani makine olabilir.
Şöyle sallasam ne olduğunu anlayabilir misiniz?
Evet.
Sence?
Sakız. Sakız.
Evet, biraz daha. Al.
Aç. Yok. Aç.
Otur Defne, Lina'nın yanına otur anneciğim.
Tamam.
Ambalajını açalım anneciğim. Açabilir misin?
Yok.
Şöyle bir göstereyim arkadaşlara. Çevir.
Böyle bir demiştik. Anne bunu aç.
Ver, ben açayım anneciğim. Ver bana. Aç ambalajını Defne. Lina, bekle anneciğim. Abla verecek sana. Bekle, bekle. Açsın paketini. Onu Lina yapsın. Kendi sakızını o alsın. Hadi ver Lina eline. Dik tut anneciğim, dik tut.
Kuş.
Geldi mi?
Geldi.
Tamam, şimdi ablaya ver. Sıra ablada.
Anne bu gitmiyor.
Tamam, onu da al anneciğim.
Ama bu gitmiyor, kırmızı.
Kavga etmeyin.
Merhaba arkadaşlar. Bana da kırmızı.
Red neydi?
Kırmızı.
Ne oldu kızlar? Neden gülüyorsunuz? Kavga etmeyin, kavga etmeyin lütfen. Kavga etmeyin kızlar, lütfen.
Ay. Babacığım.
Bir tane yeterli Defne. Lütfen. Dişlerimiz çürüyebilir anneciğim. Tamam, bir tane bugünlük yeter. Çok abur cubur yemiyoruz ama anneciğim. Neden ikinciyi attın ağzına? Defne. Hadi ver sakız makinesini bana. Ne oldu Defne? Şimdi yerinde duramıyorsun. Ne oldu anneciğim? Lina sen de zıplıyorsun. Ne oldu size böyle? Boğazınıza kaçabilir. Dikkat edin. Lina dikkat et anneciğim.
Yok dedi bu sakın.
Ne oldu Defne?
Şimdi de kaşınıyorum.
Allah Allah.
Ne diyorsun?
Lina sana ne oldu? Sen de mi kaşınıyorsun? Allah Allah. Sen de mi kaşınıyorsun Lina? Defne ne yaparsa o da aynısını yapıyor. Hayırdır Defne? Şimdi ne oldu?
Üşüdüm.
Üşüdün mü? Lina sen de mi üşüdün?
Üşüdüm.
Allah Allah. Acaba sakızdan mı oldu?
Evet.
Bence şaka yapıyorsunuz siz.
Hayır.
Bence şaka yapıyorsunuz. Defne. Keşke babaannen almasaydı bu sakızı.
İyice üşüdüm.
Dikkat edin, ayaklarınız acıyabilir anneciğim. Oyuncak battı.
Bu pony.
Evet.
Aşağıya koyayım. Ne görüyorum? Abone unutmayın. Yoksa bizim kanalımıza görüşmek üzere. Bye bye. Kanalımızı kaçırmayın. Yoksa bizim videomuzu tıklayın. Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar. Defne ve Lina'ya abone olmayı, like atmayı ve bizlere mesaj atıp soru sormayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.